Evet, bugünkü misafirimiz 2006 model Audi A3 Ambiente Sportback'ti değil mi? Mustafa Bey'in aracı, Mustafa Bey'i de göstereyim. Bu araca birçok özellik açtık. Sırayla anlatmaya çalışacağım. Bakın sis farlarını gündüz farı haline getirdik. Oto konumda şu anda gündüz farıyla birlikte bakın Amerikan parklarımız aktif oldu. Üstad bir şeye geçebilir miyiz? Kısalara geçelim. Bakın kısalara geçtiğimizde sis farları yanmadığı için gayet güzel. Sis farını açalım. Yani polis ses sorunu olmayacaktır. Selektör yapalım. Selektör. Bir de tekrar tekrar yapalım. Bakın selektör sis kombinasyonu yaptık. Şimşek efekti açtık. Çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Tamamdır. Bir tek camı açabilir miyiz? Şunu açalım sadece. Bir de sunroof'u açabilirsek size zahmet. Tamamdır. Aracı içeride başka bir şey yoksa aracı kilitleyelim. İstop edelim. Çıkalım araçtan. Aracı kilitleyelim üstad bir kere. Bakın bipli uyarı geldi. Ve uzun bastığında, hatta yakından göstereyim. Kumandadan sunroof da kapandı. Normalde sunroof kapanmıyordu. Camlar kapanıp açılıyordu. Onu da aktif etmiş olduk. Bakın açmada da aynı şekilde bipli uyarı yapıyor. Yani bu araçta alarm sistemi olduğu için açma kilitlemede bipli uyarımız var. Başka ne yaptık? Far sensörü olduğu için araçta biz bu araca 140 km hız üstünde, yani otoban farı açtık. Yani farlar 140 km üstünde otomatik açılacak. Ani frenle dörtlerinin yanmasını açtık. Araç 90 km üstünde hızla giderken ABS devreye girerse 3 saniye onlar arka frenler, arka dörtler otomatikman yanıp sönerek arkadan çarpmaları engellemeye yarayacak. Bir de ağlayan silecek yaptık. Yani sileceği kendinize çektiğinizde 3 kere çalışıp duruyordu. Artık en son 5 saniye sonra bir kere daha silerek akan suları temizleyecek. Mustafa Bey, size de soralım. Açarken herhangi bir arıza kodu verdi mi? Herhangi bir sorun yaşadık mı? Şu an soralım.
Hayır.
Memnun musunuz?
Memnunuz, gayet memnunuz.
Evet. Nasıl? Yeni özelliklerden en çok hangisi hoşunuza gitti onu sorayım.
Amerikan parklar.
Amerikan farklı. <laughs> Peki. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.
Broşürümüzü de gösterelim.
Ankara Gizli Özellik Kodlama, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Ford, Renault, Dacia araçların Amerikan Park, kadran selamlama, dönüşe duyarlı sisler. Kimi araçlarda alarm, Fluence, Megane 3'lerde, Ford Focus 2011 üstünde, Clio 4 ve Dacia'lara video oynatma, Renault Symbol, Ford Focus'lara yokuş kalkış desteği gibi birçok özelliği aktif ediyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da sayfamızı görebilirsiniz. Ankara Gizli Özellik Kodlama diye. Herkesi bekleriz.